Tek bir linkle tüm bilgileri ele geçiriyor, uçakla seyahat planı yapanları ağlarına düşürüyorlar. Siber dolandırıcıların hedefinde şimdi de yolcular var.
Mesaj geliyor mu size de?
Tabii yani hemen hemen günde üç dört defa geliyor. Kampanya uzatıldı. Yararlanmak için şey yapabilirsiniz. Özellikle sitede baktım bazı şeyler oluyor. Onların reklamları geliyor.
Dolandırıcılar bu yöntemle Efsane Cuma indirimi adı altında farklı sitelere uygun fiyatlı uçak bileti ilanları koyuyor. Fırsatı kaçırmak istemeyen bazı vatandaşlar da kişisel bilgilerini kötü niyetli o kişilerle paylaşıyor.
Bu linke tıklayıp da alışveriş yapmaya başladığınızda sizden kredi kartınızın fotoğrafı isteniyor. Sonrasında da e, Türkiye Cumhuriyeti kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafı ve pasaportunuzun fotoğrafı sizden talep ediliyor. Siz bunları paylaştığınız zaman kredi kartınız e, kopyalanıyor ve içerisindeki tüm para boşaltılıyor.
Dolandırıcılar bu yöntemi havayolu şirketlerinin sitesini birebir kopyalayarak uyguluyor. Uzmanlar yüzde elliye varan indirim kampanyalarında firmayla doğrudan iletişim kurulmasını tavsiye ediyor.
Özellikle bu efsane cuma günlerinde yaptığımız bu tarz alışverişlerde yurt dışından bir rezervasyon yapılırsa, bu bilet olabilir ya da e, otel rezervasyonu olabilir. E, mutlaka ilgili hava yolu ya da ilgili otelle iletişime geçilmeli. Rezervasyonun telefonla da teyidinin alınması gerekmekte.